Ki beni de emekli yapın. Fakat benim hemşerilerim çok güzel, iyi düşünüyorsunuz ama yerinize bir sizler gibi aktif insanları kucaklayabilecek birilerini yönetime alın da ondan sonra dediler. Ben de bu kararı alarak bu yönetime gençleri aldım. Bu gençlerle onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu Sarızlar Derneği'nin yöneticilerini buraya çağırıyorum. Vatandaşın tanıması için, halkın tanıması için mümkünse denetim kurulundaki arkadaşlar da buraya gelsinler bir zahmet. Onlar da yöneticidir. Sayın Mehmet Kekil'i kaytaramazsınız. Siz yıllarca bu derneğe emek verdiniz. Şimdi siz bizi denetliyorsunuz. Lütfen deneyimlerinizi bizlerle beraber paylaşın. Zaman zaman unutuyoruz veya gözden kaçıyor. Aramızda Karasüverler Dernek Başkanı Murat Erdem de var. Unuttuğumuz arkadaşlarımız, dostlarımız varsa biz bunları tek tek söyleyeceğiz, anons edeceğiz. Kusura bakmayın. Sizlere teşekkür ederim. Eski parti meclis üyemiz Cavidan Rojda Özdemir, Cem Barut, Emre Altun, <laughs> Ferhat Ozan Şen, Gülşen Türk, Aygün Çevik, Mehmet Kekili. Ben arkadaşlarıma bundan sonra başarılar diliyorum. Çok değerli dostlar, arkadaşlarım otursunlar. Ben bir şiirle bırakacağım, bir şiir okuyacağım. Benim bir büyüğüm var, şair, kendisi şiir yazar. Abimin yazdığı şiiri Sarızların Türkiye'ye nasıl baktığını, insanlara nasıl baktığını, nasıl gözlemlediğini herhalde o şiiri okurken siz karar verirsiniz. Biz bölünmez bir bütünüz. Edirne'den ta Ardahan'a. Biz bölünmez bir bütünüz. Kuzeyi Sinop, güneyi Adana. Biz bölünmez bir bütünüz. Güzel, güzel Türkiye'm bir mozaik. Kıvançlıyız, başlar dimdik. Göğüs kabarık, bilek çelik. Biz bölünmez bir bütünüz. Bir yanda Çerkez, bir yanda Türk. Ermeni, Yahudi, doğusunda Kürt. Dünyayı kıskandıran böylesi bir yurt. Biz bölünmez bir bütünüz. Gürcüsü, Manevi, Tatarı da var. Lazı, Sünnisi, Süryanisi, Arap ve Avşar. Böylesi bir kültür daha nereden var? Biz bölünmez bir bütünüz. Alevi ve Sünnisiyle, Hanifi ve Şafisiyle, solcusu, sağcısıyla biz bölünmez bir bütünüz.
Bir tek yürek, bir tek nefes. Yeniden 70'e herkes, biz bölünmez bir bütünüz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kabir kazıldı, toprağa verdiler, yine ölmedi. Hey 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 hey. Koç kör oğluyum, dadal oğluyum, dağlarda aslan, dillere destan. Koç kör oğluyum, dadal oğluyum, dağlarda aslan, dillere destan.